Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu bölümümüzde meyveleri tanıyacağız. Hadi gelin başlayalım. Bu bir elmadır. Kırmızı bir elma. Dilim dilim soyarım, bir tabağa koyarım. Afiyetle tadına bakarım. Bu meyvemiz ise karpuz. İçinde küçük siyah çekirdekleri bulunur. Dışı yeşil, içi kırmızı. Yemesi çok tatlı. Bu meyvenin adı armut. Bal gibi tatlı armut. Ne güzeldir kokusu. Onu sevmeyen yoktur doğrusu. Bu bir çilek. Çilek bir yaz meyvesidir. Çileğin vitamini boldur. Tabağını doldur. Bu bir ayva. Ayva kış meyvesidir ve sarı renktedir. İstersen reçel yap ye, istersen komposto. Bu meyvemiz kiraz. Kiraz yaz meyvesidir. İçinde çekirdeği vardır. Al kiraz, dalında doyum olmaz tadına. Bu meyvenin adı kayısı. Kayısı yaz meyvesidir. Rengi altın sarısı, kendi baldan tatlı. Bu meyvenin adı ananas. Ananas sıcak yerlerde yetişir. Çam kozalağına benzer. Bol vitaminli, çok lezzetli ananas. Bu bir limon. Rengi sarı, tadı çok ekşidir. Bol C vitamini ile hastalıklara iyi gelir. Bu da bir kivi. İçinde minik çekirdekleri vardır. Tüylü tüylü kabuğu var. Yersen seni iyi yapar. Bu meyvemiz portakal. Portakal kış meyvesidir ve turuncu renktedir. Portakal sulu sulu, içi vitamin dolu. Bu da bir nar. Narın içi tane tanedir. Çarşıdan aldım bir tane, eve geldim bin tane. İşte size nar. Bu meyvenin adı böğürtlen. Kış hastalıklarına iyi gelir. Marmeleti reçeli çok meşhur. C vitamini ve demiri boldur. Bu meyvemiz ise kavun. Kavun sarı renklidir. Kavun çok tatlı ve suludur. Kavunu kokla al, o tadına hayran kal. Bu bir şeftalidir. Şeftalinin içinde kocaman çekirdeği vardır. İçi sulu, dışı tüylüdür. Meyvelerin gülüdür. Bu meyvenin adı üzümdür. Üzüm bir salkımda bir taneden oluşur. Yüzü gözü altın üzüm, sevilmez mi iki gözüm?